Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün Red Bull 4 oynayacağız. Arkadaşlar hikaye baştan sona başlıyoruz. Bugün Yeşil Tepeler bitecek. Yarın bunun devamı gelecek. Ama Yeşil Tepelere gidiyoruz şimdi. Oraları düzeltelim bir. Arkadaşlar birazcık hastayım da. Şimdi şuradan hemen zıplıyoruz. İlk bölüm çok kolay. O yüzden arkadaşlar hemen yapıyoruz. Böyle yapılıyor bölüm. Bu kadar hızlı olduğunu tahmin etmemiştim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar böyle tüm bölümleri yapacağım. Hiç yanmamaya çalışacağım sizin için. En kolay bölümler. Asıl iş karanlık fabrikada gibi yerlerde başlıyor arkadaşlar. Asıl iş oralarda. Bunlar en kolayları. Böyle. İkinci bölüm de bitti. Üçüncü bölüme geçiyoruz. Evet, öldürdük. Yıldızı alalım. Arkadaşlar şunu ilk önce şuradan ittirmemiz lazım. Hızlıca yapacağım ben bunu şimdi. Evet arkadaşlar. Abim. Ya hay şansımın ya. Hay şansımın ya. Hızlıca yapıyorum arkadaşlar ben burayı şimdi ya. Hemen çok hızlı yapacağım. Heh, geldik. Buradan yıldız da alıp hemen zıplıyorum. Hızım şöyle.
Evet. Bu bölüm de bitti. Bugün yeşil tepeleri bitirmeye çalışacağım. Evet. Buradan buraya zıplayamıyorum sanırım ya. Son bir kez daha şansımı deneyeceğim. Zıplayabildim. Oo. Nereden? Ana düştük. Arkadaşlar zıplayamadım nedense. Kutuyu da şimdi şöyle götürüyoruz. Şuradan zıplayıp geldik. Altında tamamladık. Evet. Oo, bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar, Red Bull 4 serisi artık bayağı fazla gelecek. O yüzden artık top seçmem için like atıp abone olacaksınız. Arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse bir oylama yapacağım. Siyah topla basket topuyla arasında. Oylamayı herhangi gibi sallayacağım arkadaşlar. Ben basket topunu istiyorum. Ama acaba ne çıkacak ya? Yani arkadaşlar büyük ihtimal atmasanız da yaparım o oylamayı çünkü zaten. Evet.
Şurada yıldız var. Hemen atlayalım şuraya. Zıplama gücüm çok iyi çalışmadı ya. Arkadaşlar hemen atlıyoruz. Atla, atlayamadım. O zaman bunu alalım arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bunu buraya getirmem bile yeter. Tamam, buradan yıldızı aldık. Şu kutuyu da alırsak. Tamam. Bunun içine koyalım. Ve gidiyoruz. Evet, bu bölümü de geçtik. Arkadaşlar seviye 7'deyiz. Seviye 7. Ne yapıyor lan bu? Gel. Çok bir şey sanıyor bunlar kendini ya. Tek yumrukluk canları var. Hadi ya. Abi. Orayı nasıl atlayamadım? Hadi. Evet, atladık. Tamam. Bunları birleştirdik. Şuradan buraya geldik. Buradan buraya zıpladık. Buradan da buraya. Şuradan yıldıza zıplayalım. Buradan yıldıza zıplayacağım hemen. Buradan zıplayalım yıldıza. Arkadaşlar ya o yıldızı alamadık ama. Tekte patlatırım senin zırhını. Aa, yandık. Çok basit bunlar ya.
Aa. Aa. Biz de geldik buralara. O aşağı gitti. Biz de buraya geldik. O bu bölüm zordu işte. Şunu şuraya bindirelim. Kareyi bir şekilde bindirmem lazım ya. Bir ihtimal geçecek ama. Ya arkadaşlar ben bu bölümü atlıyorum. Çok zor 8. seviye. 9'a geçiyorum direkt. Çok fazla zaman harcamayacağım. Çünkü gecenin köründe çekiyorum. Tamam, çıktık. Bunu böyle yukarı kaldıracağım. Bu kadar yeter mi? Çok mu kaldırdım ya? Tamam. Evet. Buradan buraya. Buradan. Ya. Arkadaşlar hemen şöyle bir daha zıpladık. Devam et abi ya. Durduk yere tıkladı. Aa. Aa. Ew. Evet ya, ben ne yapacağım buraya?
Abi ne yapacağız burada? Ya abi imkansız. Evet. Geçtim. Ama gümüşte geçemedim. Boğuldu karecik. Of. Yel değirmeni var. Bu bölüm en kolaylarından birisi. Ama suda boğuluyor. Sulu bölümler zor. Yeşiltepe'nin en zor bölümleri sulu bölümler. Abi. Ya. Hay ben böyle işin ya. Evet. Atlayalım. Şuradan şu yıldızı almak istiyorum ya. Suyun içine girdim çıktım valla. Abi. Yine suyun içine girdim çıktım. Mecbur almayacağız o yıldızı ya. Alamayacağız yani. Oha. Oha. Tamam, buradan buraya geldik. Bunun üstüne çıkacağım. Bunun üstüne çıkmak zor. Seviye 12. Arkadaşlar boss'a çok az kaldı. Boss'u hiç ölmeden öldürmeye çalışacağım ve bu video bitecek. Evet ya, zor bir zorluk bu. Tamam. 15'te boss geliyor arkadaşlar.
Suya düştü Allah'ım ya Rabbim ya. Seviye 13. Çok az kaldı. Hayır, buraya gitme, buraya gitme. Evet, geçirdik bunda. Zıplıyoruz. Al şunu. Biz götüreceğiz. Kendimizi salıncak gibi. Şu yıldızı almamız lazım. Şuradan. Hop. Suyun içine girdim çıktım. Arkadaşlar tam 20 dakikada bu video bitecek gibi gözüküyor ama 20 dakika sürecek gibi. Yani 20'den fazla da sürebilir, bilmiyorum. Şu an 17. dakika 23. saniyedeyiz. Merak edenler varsa. Yani 20 dakika hiç olmamış gibi hissediyorum. 20 dakika olmadı bence ama. Ay, yıldızı alamadık. Seviye 14. Abi. Nasıl oluyor bu ya? Evet. Hayır, hayır. Arkadaşlar baştan başlat. Ta buradan başlıyoruz ya. Ha.
Evet. Bunu götürdük. Arkadaşlar bu arada kitap okumayı, derslerinize çalışmayı unutmayın. Ben bir iki gün falan video arası olarak kitap okuma ve ders çalışma arası veriyorum arkadaşlar. Siz de benim gibi yapıp ilk önce dersinizi çalışın ve kitabınızı okuyun. O sizin için çok faydalı olacaktır. Size önerim. 40 yaşına bile gelseniz asla kitap okumayı bırakmayın. Zihninizi açar arkadaşlar. Yaşlansanız bile zeka oyunları oynayın. Evet arkadaşlar, kırmızıyla yazılmış boss'a gidiyoruz artık. Videonun son hamlelerindeyiz. Videonun son hamleleri diyorum. Çünkü boss'u yendikten sonra bu video bitiyor arkadaşlar. Boss. Boss'tayız. Çok yavaş ya bu. Al ya. Ne kadar yavaşsın. Ne oldu şimdi, bir tane ninja yollayacak. İki ninjaymış. O. Hiç ölmeden şimdi bu boss'u hiç ölmeden yeneceğim arkadaşlar. Oo. Bir canım kaldı, onun üç canı var. Evet. İnşallah yenebilirim. Lan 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 lan. Abi. Evet. Arkadaşlar hiç ölmeden boss'u yendik. Ve bu da demek oluyor ki bu videonun sonundayız. Son saniyelerdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar, 2 gün sonra görüşürüz. Bay bay.